Herkese merhaba. Bugün sizinle dört tane TikTok tarifi deneyeceğiz. Şimdi bilmiyorum fark ettiniz mi ama ben bir süredir buralarda yoktum. Bunun sebeplerini de bir önceki vlogda açıkladım. İzlememiş olanlar ve merak edenler şuraya koyuyorum vlogun linkini. Oraya gidip oradan öğrenebilirsiniz. Ama buralarda olmadığım bu süreç boyunca ben günümün çoğunluğunu TikTok'ta geçirdim. Ve bu TikTok'ta geçirdiğim bomboş zamanı biraz olsun üretken hale getirebilmek için öğrendiğim tarifleri deneyeceğim ve sizinle paylaşacağım. Şimdi ilk olarak bir biber ve krem peynir olayımız var. Böyle bir dolmalık biberin içine krem peynir sürüyorlar. Onun üstüne de Everything Bagel diye bir e, baharat karışımları var. Ondan döküyorlar ve mükemmel olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi bizde o Everything Bagel dedikleri baharat karışımından tabii ki satılmıyor. Amerika'da olan bir şey. Ama içinde neler olduğuna baktım. Evde de gayet yapabileceğimiz bir şey. Şimdi onu yapacağım ve deneyeceğiz. Ve içinde sadece beş şey var. Haşhaş, susam, çörek otu, sarımsak tozu, soğan tozu. Bir dakika, altı oldu. Bir de tuz. Ben bunların hepsinden birer çay kaşığı falan koyacağım herhalde. Sonra bu dolmalık biberimizi alıyoruz. Tabii ki onlarınki böyle büyük olan bell pepper dediklerinden. Bizim kapyaya daha çok benziyor. Gerçi kapya da var. Onunla da deneyebilirim ama çok da fark etmez herhalde. Sonra bunun içine böyle krem peynirimizi sürüyoruz. Şu baharatımızdan döküyoruz. Ve hazır. Buna sanırım tarif diyemeyiz pek. Bu böyle bir bayağı atıştırmalık. Ve yani çok da ilginç bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü altı üstü biber ve krem peynir. Belki üstüne koyduğumuz o baharat karışımı ekstra bir lezzet katacaktır ama henüz denemedim. Ama böyle herkesin wow dediği kadar bir şey beklemiyorum. Neyse deneyelim. Haklıymışım. Benim zaten sürekli yediğim bir kombinasyon. Ne bileyim, sandviç yaptığım zaman da ben krem peynir ve biber koyuyorum arasında. Hiç değişik bir şey değil ama Amerikalılarda böyle bir şey var. Bizde acayip normal olan, bizde ya da dünyanın diğer kısmında her şeye aşırı şaşırıyorlar. Uzaylı gibiler gerçekten. Şeyi biliyor muydunuz? Amerikalıların evinde kettle yok. Kettle diye bir şey bilinmiyor. Sularını hep böyle ocakta ya da mikrodalga fırında falan kaynatıyorlar. Sıradaki tarifimiz sıcak çikolata topları. Bunu TikTok izlemiyorsanız bile Instagram'da büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Özellikle böyle yılbaşı zamanı ben her yerde görüyordum açıkçası. Böyle şuraya koyayım. Anlatmaya çalışmaktansa.
Bunun için de şöyle kalıplarımız olması gerekiyor. Ben bunları yağmur damlası keki, şuraya koyuyorum videoyu. E, videosu için almıştım. Bir kez daha kullanabildiğim için mutluyum. Tabii ben bunları kestim o yağmur damlası kekini düzgün çıkarabilmek için. Ama yine de işime yarayacaklar. Aşırı basit bir tarif bu arada. TikTok tariflerini bu yüzden seviyorum. Hani böyle bir dakikada anlatmaları gerektiği için hep böyle ufak tefek basit basit tarifler oluyor. Şimdi öncelikle çikolatamızı eritiyoruz. Ben böyle normal bitter çikolata kullanacağım. Benimkiler yüzde elli beş bittermiş. Ee, Ben Marie, Ben Marie, Ben Marie usulü eriteceğim. Sonra bu erimiş çikolatamızı kalıplarımıza koyuyoruz. Sonra bu çikolataları buzluğa koyuyoruz. Böyle beş on dakika falan donacaklar. O sırada ben de içlerini hazırlayacağım. İçlerine sıcak çikolata tozu koyacağız. Şöyle. Bir de marshmallow koyacağız. Marshmallowları ben ya minik minik olanlardan alırsanız daha iyi olur. Ben internetten aldım. Yani Migros sanal marketten aldım. Ee, küçük olduklarını düşünerek aldım. Hatta böyle iki paket almıştım. Onlar küçüktür yetmez falan diye. Büyük olanlardanmış. O yüzden ben onları böyle minik minik parçalara ayıracağım şimdi. Okey, çikolatalarımız dondu. Bunu kalıptan çıkaracağız. İnşallah kolay çıkarlar. Kırmak istemiyorum. <gasps> Kırılıyorlar kız. Hmm, okey. Bir gazimiz var ama olsun. Böyle yana doğru değil de aşağı doğru soyar gibi çekince daha şey çıkıyor. Güzel çıkıyor. Kenarlarını tabii ki yiyoruz. Bazılarında delikler var. Olsun. Şimdi bunların içini dolduracağız. Ay eriyorlar. Erimeyin. Bir kaşık sıcak çikolata hepsine. Ve biraz marshmallow. Sonra bu çikolataların diğer tarafının şu uç kısmını biraz eritip yapıştıracağız ama bu zaten benim elimde eriyor. Tabak diyor da ben şöyle. Oy, yetti bile onu.
Oha, hızlı olmam lazım. <gasps> Eriyorlar. Onları ben biraz daha dolaba koyacağım. Daha fazla erimemeleri için. O sırada ben de süt ısıtayım sıcak çikolatalarımızı yapmak için. Okey, şimdi süsleyeceğim onları. Biraz acele ediyorum tekrar eriyecekler diye ama her halükarda eriyebilirler. Elimdeki güzel iki tanesi bu. Şimdi bunların üstüne sıcak beyaz çikolata koymak çok mantıklı değil. Eriyecekler ama. Aa! <laughs> Bunu güya ben böyle çizgi çizgi yapacaktım ama bu daha çok inek deseni oldu. Olsun. Ya işte benden olmuyor arkadaşlar. Benden böyle güzel süsleme pek beklemeyin. Güzel görünümlü yaptığım sanırım bugüne kadar tek şey o yağmur damlası kekiydi. Aha, eridi bile. Of. Neyse biraz da şunlardan. <laughs> Delikler açılıyor ya. Ben bunları dolaba koyuyorum. Şimdi diğer bir korkum da bu bardaklara sığmayacak olmaları ama sığarlar herhalde ya. Zaten o kıçı değdiği zaman direkt patlaması lazım. Gerçi benimkiler çoktan patladı. Evet, şu an saat gece bir. Videoyu editliyordum ve kameramanın o sıcak çikolata bombasının süte konduğu kısmı çekmediğini fark ettim ki biliyorsunuz en önemli kısım orası. Ve fark ettiyseniz üç tane yapmıştık. Bir tanesini ben içtim, bir tanesini Rabia içti, bir tane ekstra vardı. Videonun ilk kısmını editlerken ben o ekstra olanı da içtim. O yüzden şu an elimde <laughs> sıcak çikolata bombası kalmadı tekrar çekmelik o kısmı. O yüzden şimdi gecenin birinde tekrar yapıyorum. Sırf onun süte düştüğü kısmı çekebilmek için. Ama bu fırsattan istifade edip bu sıcak çikolata bombasını daha güzel süsleyebilirim diye düşünüyorum. Bu sefer üstüne sıcak beyaz çikolata koymayacağım. Onun yerine pudra şekeriyle biraz suyu karıştırdım. Biliyorsunuz bu kurabiyeleri falan da süslerken üstüne böyle şey yapıyorlar. Glazür mü deniyor bunun adına? Ne deniyorsa artık. Ee, buna hatta gıda boyası da biraz koyup renkli de süsleyebilirim. <laughs> Gene beceremedim ya. Şimdi mecbur bunu da içeceğim. Bugünkü üçüncü sıcak çikolatam olacak. Yani tadı eminim çok güzel olmuştur. Çünkü yani sıcak çikolata içinde çikolata, süt ve marshmallow var. Kötü bir şey olma ihtimali yok. Ama e, eğer siz yapacaksanız birincisi o kalıba koyduğunuzda çikolatayı benden biraz daha kalın koyabilirsiniz. Çünkü biraz kolay kırılıyordu ve elime aldığımda bile eriyordu. İkincisi Eğer süslerken üstüne biraz beyaz çikolata eriteyim dökeyim derseniz öyle bir şey yapmayın. Böyle renkli olsun istiyorsanız, hani beyaz çikolata da olsun üstünde istiyorsanız kalıba koyarken öyle çizgi çizgi kalıba koyup üstüne belki normal çikolata koyabilirsiniz ama o zaman da böyle bir karışır herhalde, bilmiyorum. Öyle de denemek lazım. Ama o donmuş çikolatanın üstüne bir daha sıcak çikolata dökerseniz delikler oluşuyor mantıken. Fizik kuralları gereği. Ben yeterince hızlı yapabileceğimi düşünmüştüm ama olmadı. Neyse. Sıcak çikolata servis etmenin eğlenceli bir yolu. Ee, arkadaşlarınız gelir vesaire vesaire. Bu şekilde böyle minnak bir hazırlık yapabilirsiniz. Ee, bayağı da pratik aslında. Şimdi sırada bir tane kızarmış pirinç topları tarifi var. Bu aslında böyle trend olarak yapılan bir şey değil ama TikTok'ta gördüğüm bir tarif ve denemek istediğim bir tarif. Denemişken size de göstermek istedim. Şimdi ben bu tarifi anlatmakla iki saat cebelleşmeyeyim. Siz bence direkt videoyu izleyin.
I'm gonna show you what you can do with your leftover takeout rice. I'm gonna add a little bit of vinegar to it, some everything bagel seasoning, and in another bowl I'm gonna mix together some things that I normally get in sushi. I have some shredded cucumber and carrot. I'm gonna add some vegan cream cheese. I'll grab some plastic wrap, or whatever you can find, and spread on an even layer of rice and some of your veggie mix, and squeeze this into a ball. And now you can pan fry them.
Şimdi videoda gördüğünüz gibi ihtiyacımız olanlar pişmiş pirinç. Yani pilav ama yağsız pişirdim. Direkt pirinci haşladım. Sirke, pirinç sirkesi olduğunu düşünüyorum. Videonun başında da kullandığımız o Everything Bagel Seasoning baharat karışımı. Krem peynir, salatalık ve havuç rendesi. Şimdi öncelikle pilavımızın içine biraz pirinç sirkesi koyuyorum. Ve şu baharat karışımından. Ben bunun hepsini koyayım ya. Niye koymayayım ki? Sonra havuçlarımı ve salatalıklarımı rendeliyorum. Sonra bunun içine bir de krem peynir koyuyoruz. Okey. Şimdi biraz streç film alıyoruz. Bunun içine pilavımızdan biraz koyuyoruz. Sonra biraz da sebze karışımımızdan. Sonra bunu top haline getiriyormuşuz.
Benimki biraz büyük oldu <laughs> galiba. Neyse. Evet, pirinç toplarımız şimdilik böyle. Bir de bunları kızartacağız ama e, onları kızartmadan önce ben diğer tarifi de yapmak istiyorum ki ikisini beraber sıcak sıcak yiyebileyim öğle yemeği olarak. İkisini beraber değerlendireceğiz. Diğer tarifimiz de, bunu da eminim her yerde görmüşsünüzdür. Instagram'da benim keşfet kısmına da çıkıyor çok sık. Ee, bir tortilla lavaş tarifi. Yani aslında şey değil, tarifin kendisi değil, tekniği şu an bayağı trend. Siz bence gene izleyin benim anlatmamdansa. Siz bu lavaşın içine istediğinizi koyabilirsiniz. Ben şinitzelli yapacağım. İşte bir kısmına şinitzel parçaları, bir kısmına göbek salata ve mayonez, İşte diğer kısmına bilmiyorum dolapta ne bulursam, ne planlıyorum. Belki bir mantar kavurur onu koyarım. Ee, kırmızı fasulyem var, ondan koyabilirim. Kapya biber koyabilirim. Bilmiyorum, biraz böyle e, doğaçlama olacak. Okey, son kararım. İçine şinitzel, kırmızı fasulye, göbek salata, mayonez ve kaşar peyniri koyacağım. Önce şu şin... <laughs> Önce şu şinitzelleri bir e, minik minik parçalara ayırıp böyle şerit şerit tavada biraz döndüreceğim. Şimdi bu lavaşın tam ortasından böyle yarı çapını alıyoruz. Böyle bir çizik atıyoruz. Sonra bunun bir kısmına tavuklarımızı, bir kısmına göbeğimizi ve onun üstüne de mayonezi dökeceğim. Bir kısmına fasulyemiz, bir kısmına da peynirimiz. Sonra işin zor kısmı, bunu mahvetmeden böyle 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 katlayabilmek. Hmm, okey. Sonra bunu buradan buraya. Okey. Biraz fazla kalın olmuş olabilir. Biraz tavukları aldım. Bunu da buradan. Aa, fazla mı doldurdum acaba? Okey, biraz bir şeyler kaybettik ama çok da kötü olmadı herhalde. Sıra diğerinde. Peyniri koyayım. Önce peyniri katlamak kolay oluyor. Sonra tavukları koyayım. Sonra fasulyeleri koyayım. Böyle daha güzel olacak sanki.
Hmm. Aynen, bu daha düzenli oldu. Malzemeleri biraz stratejik yerleştirmek lazım. Okey, şimdi pirinç şeylerimizi kızartabiliriz. Evet, bugünkü öğle yemeğimiz böyle olacak. Tabii size güzel olanı gösteriyorum. Şunun diğeri birazcık fail. Yani dağılıyor biraz. Olsun. Evet, deneyeceğiz. Tabii güzel görüneni Rabia'ya verdim.
Neden? Sen asıl kolay göstersin güzeli.
Kıymetimi bil. <laughs> Gösterdim gösterdim. İşte güzelini gösterdim ama yemeğe gelince işte.
Aa, peki çok çok kibarsın.
Öyleyimdir. Ben şunu kesmiştim ama çekmemiş. O yüzden şimdi size gösteriyorum. İçi böyle.
Güzelmiş. E bu da her şeye açık, içine istediğini koyarsın bence. Sushi mantığında.
Evet, balık da koyabilirsin de kız vegandı, koymadı.
Hmm.
Ben de koymak istemedim. Bir şeye benziyor tadı. Şeye benziyor. Biraz nostaljik. Pilavı ben yoğurtla karıştırıp yiyordum ya küçükken.
Hmm. Evet, anneannemin pilavı.
Ona benziyor. Hmm.
<laughs> Evet.
Sonuç olarak güzel. Eğer böyle e, kızın da videoda dediği gibi, inşallah bulabilirim o videoyu. Arta kalan pilavınız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Bence artık almasına gerek yok. Yapılabilir bu. <laughs> Bunun için de yaparsın yani. Değişik.
Biraz uğraştırmalı.
Zaman zaman <laughs> yapılabilir.
Aslında çok da değil yani.
Şeye de güzel olur ya. Misafir falan geleceği zaman. Hem böyle porsiyonluk ya.
Hmm. Şekli de şey değişik, güzel.
Aynen. Farklı.
O sıcak çikolata olayı da o yüzden zaten. Yoksa koy tozunu içine, insan gibi iç.
Hmm, aynen.
İçi benimkinin biraz sulu oldu. O salatanın biraz suyunu şey yaparsanız, sıkarsanız bence daha güzel olur.
Hmm.
Şimdi tortilla'mızı deneyelim. Yani bunda dediğim gibi farklı bir e, lezzet olmayacak zaten. Bayağı bildiğimiz tortilla ama yemesi ne kadar rahat diye <laughs> bakabiliriz. Hmm, malzeme kombinasyonu iyi değil mi?
Evet evet lezzetli.
Şey gibi olmuş. McDonald's tavuk sandviçi gibi.
Hı hı.
Güzel. Bunun hakkında çok söyleyecek bir şey yok herhalde.
Ya aynen.
Evet, bu video bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni vermeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.